Merhaba arkadaşlar. İkinci tema mekansal bilgi teknolojileri ölçme altı öğrenme çıktısı değerlendirme sorularını çözeceğiz. Buna göre coğrafya öğretmeni öğrencilerine bu görseli hangi amaçla göstermiştir? Şimdi baktığımızda dünyanın şekli geoid diyoruz arkadaşlar. Kutuplardan basık, ekvatordan şişkin. Burada hoca portakalı soymuş ve düzlem üzerine aktarım yapmış. Fakat bu geoid yuvarlağımsı görsel şeyi düzlem üzerine aktarırken tam bir şekilde değil mi yere baskılamıyor. Bunun neyin göstergesi? Dünya bir düzlem üzerine aktarırken tam bir şekilde aktarılamayacağını ve bundan dolayı bozulmalar meydana geleceğini ifade etmekte. Bu bozulmaları da önlemek amacıyla hangi yöntemler kullanılıyor? Projeksiyon yöntemleri kullanıyor. E seçeneğinde bu verilmiş. Buna göre numaralandırılan ülkelerin hangisinin konik projeksiyon? Konik projeksiyon deyince aklımıza neresi gelecek? Orta kuşak gelecek arkadaşlar. Orta kuşak hangi enlemler hocam? otuz derece ile altmış derece enlemleri. Türkiye otuz derece altmış derece enlemleri. Bu bölgeler arkadaşlar. Türkiye bu bölge içerisinde yer alıyor. Bundan dolayı cevap B seçeneği olacak. Buna göre verilen haritada hangi projeksiyon yöntemi esas alınmıştır diye soruldu. Baktığımızda dünyanın şeklinden dolayı düzleme aktarırken problemler yaşıyor söylemiştik. Bundan dolayı projeksiyon yöntemleri. Burada Antarktika'yı görüyoruz arkadaşlar. Antarktika'yı baz almış, kutup bölgesini baz almış. Kutup derse düzlemsel gelecek akla. Gerçek alanla iz düşüm alanı arasındaki fark daha fazla diyorsa o zaman neresi olacak? Hakkari olacak arkadaşlar. Bu da baktığımızda beş numaralı yer. Edirne, Konya, Antep, Iğdır, buralar düz yerler. Cevap E seçeneği olacak. Gelelim beşinci soruya. Öğrencilerin bu haritalara göre uzunluk ve alan hesaplama işlemini yapabilmesi için haritada bulunması gereken unsurlardan hangisi olmalıdır diye sorulmuş. Baktığımızda haritayı oluşturan unsurlardan yararlanarak harita kullanır kazanımı uygulamak için dünya siyasi haritasını dijital ortamda küçülterek dağıtmıştır. İşte bu küçültme işlemi Ö S Y M bununla ilgili sorular sormuştu. İşte yüzde yetmiş beş küçültme, yüzde yirmi beş küçültme, hangisinde bozulma daha az olur, hangi ölçek kullanılır şeklinde sorular vardı arkadaşlar. Haritada ne olması dijital ortamda küçültmek için uzunluk ve alan hesaplamaları yapabilmesi için çizgi ölçeğin olması kesinlikle gerekiyor arkadaşlar.
Yukarıdaki çizgi ölçekle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sorulmuş. Baktığımızda kesir ölçek cinsinden karşılığı bir bölü yedi yüz bin. Ne yapıyorduk? Her çentik bir santim. Nereden buldunuz hocam? yedi kutu var, yedi santim. Ondan dolayı. O zaman ne, ne yapıyorduk? En başını alıyorduk. bir santim gerçekte kaç kilometre göstermiş? yedi kilometre. Neden? yedişer yedişer artmış. yedi kilometreyi de santimetre çevirsek beş sıfır ekliyoruz. yedi yüz bin yapıyor. A doğru. bir santimlik harita uzunluğu gerçekte yedi kilometre söylemiştik zaten. Her çentik yedi santim diyor arkadaşlar. Her çentik yedi santim değil, bir santim. Toplam uzunluk yedi santim. Buradan dolayı C seçeneği yanlış. Fotokopi yoluyla küçültülen haritalarda işlevini kaybetmez. Çizgi ölçekte biliyorsunuz e, ÖSYM'de de bu tarz soru gelmişti. Fotokopide büyütme, küçültme gibi işlemlerde hangisi bozulmaz, daha az bozulur diye ifade varsa çizgi ölçek kullanılır arkadaşlar. yedi kilometrelik gerçek uzunluk haritada bir santim. Bunda zaten bu ifadede var. E de doğru. Cevap C seçeneği olacak. Bir bölgenin aşağıdaki ölçeklerden hangisiyle çizilen topografi haritasında ayrıntıyı gösterme gücü daha fazla olur? Ayrıntı gösterme gücü ölçek ne kadar büyükse, payda ne kadar küçükse o kadar fazla olur. yirmi bin diğerlerine göre baktığımızda daha büyük ölçekli. Buna göre çizgi ölçeğin kesir ölçek türünden karşılığı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Baktığımızda beş kutucuk var. Her kutu bir santim. Güzel. En başına alıyoruz. bir santim. Gerçekte kaç kilometreymiş? yirmi beş kilometreymiş. Bunu çizgi e, kesir ölçeğe çevirirsek kilometreyi santimetreye çevireceğiz. beş sıfır ekledik. Ne oldu arkadaşlar? iki buçuk milyon oldu. Bu da hangi seçenekte? D seçeneğinde. Aşağıda çizgi ölçeklerden hangisiyle çizilen bir Avrupa haritasında eş yükselti aralık değeri daha küçük olur diye sorulmuş. Baktığımızda eş yükselti aralığı küçük olması büyük ölçekli haritalardadır arkadaşlar. Büyük ölçekli haritalarda ayrıntı gösterme gücü daha fazladır. Ölçek baktığımızda hangisi daha küçükse, yani bu payı, bunlar payı ifade ediyor. Nasıl hocam payı ifade ediyor? Santimetreye çevirince ölçeğin paydası ifade ettiği için ne kadar rakam büyürse arkadaşlar ölçek o kadar küçük olur. Unutmayın. Çünkü bunlar paydadır. Kesir ölçeğe çevirdiğinde ondan da en küçük olan büyük ölçekli olur.
Eşit boyutta sayfaları sayfanın tamamı kullanarak bu tarz sorularda arkadaşlar ne kadar alan küçükse o kadar büyük ölçeklidir. Neden? Bir Asya kıtasını eşit boyut almak var. Bir de Avrupa kıtasını. Asya'yı Avrupa'ya denk getirmek için Asya'yı çok küçültmen lazım. E çok küçültürsen küçük ölçekli olur. Baktığımızda en çok e, en az alan olarak en küçük alan Kıbrıs adası olacak. Aşağıda bazı yerlerin matematik konumları verilmiştir. Buna göre eşit boyutta haritalar çizildi. Aynı mantık, ölçeği daha küçük, küçük ölçekli. İşte baktığımızda ekvator ve çevresi alan, iz düşüm alanı daha geniştir arkadaşlar. Dünyanın şeklinden dolayı. Kutuplar ve çevresinde ise daha basık olduğu için daha alan küçüktür. Ne kadar ekvatora yakın olursa ölçek o kadar küçük olur. Alan geniş olduğu için aynı mantık onuncu soruyla. Ne kadar kutba yakın olursa o kadar ölçeği büyük olur. Küçük dediği için ekvatora en yakın enlem derecesi bir numaralı yer. Bundan dolayı cevap A seçeneği olacak.